Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız Allah'a şükür ben iyiyim. Bugün günlerden pazartesi, haftanın başı. Haftamız güzel geçsin inşallah. Barış bugün izinli, evde. Ee, ondan dolayı Manavgat'a gideceğiz. Neden derseniz ikametgah falan aldırmamız gerekiyor. Biliyorsunuz buraya taşındık, alamadıydık o sıra çünkü Barış çalıştığından dolayı. Bugün de izinli, hemen izini fırsat bilip bu asıl önemli işlerimizi yapacağız. Sizi de yanımda götüreceğim. Ee, şansımıza kaç gündür hava güneşli, ee, harika giden hava. Bugün fırtına, rüzgar, <laughs> rüzgar fırtına aynı neyse. Gök gürültü ve yağmurla devam ediyor. Şöyle birazcık göstereyim. Tam net görükmüyor ama <laughs> şimdi görüktü. Kara bulutlar sardı. Dedim böyle şans olamaz. Dün mesela pazardı. Harika bir hava vardı. Böyle piknik havasıymış gibi. Çok güzeldi. Barış. Buradan niye su geliyor baksana. Yeni fark ettim ha. Dur. Öyle işte canlarım, şimdi e, hazırlandım ben. Ceketimi giyip çıkacağız. Dışarıda görüşürüz.
Nereden su gelir?
He?
Hani?
Günaydın de hadi canım.
Hani su?
<laughs> Burada günaydın de.
Ha, herkese günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Ben sonra geliyorum. Hadi ya, dışarıda görüşürüz. Baş. Aha. Bayağı dolu yağıyor. Yemin olsun dolu yağıyor herhalde. <gasps> Ay. Bu şeyde biz nasıl gideceğiz? Aha. Bir şeyler oluyor vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç gitmesek iyi de. Mecburuz. Beni de yarın öbür gün otelden çağırabilirler. Abo. Abo. Barış nasıl gideceğiz aşkım?
Dolu yağıyor, bastırdım.
Nasıl gideceğiz? Dolu yağıyormuş.
Geçeceğiz, iki dakika geçecek. Baksana dolulara bak, bak.
Abo.
Bak bak, büyüklüğüne bak dolunun bak.
Bir tanesini getirsene.
Bak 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 bak. Aa, bak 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 bak.
Aha. Taş taş.
Ah aha.
Görükmüyor pek. Biraz geçsin diye bekleyelim onu.
Abo, büyüklüğe bak, büyüklüğe.
Evet, görünmüyor ama kameradan. Ha, şimdi biraz görünüyor.
Aha aha.
Barış, ne yapıyorsun? Oo, bu ne? Kafana gözüne gelse kar gibi resmen.
Dolu işte.
Vallahi. Canlarım, Manavgat'a geldik. Her yer turist kaynıyor. El sallayın canlarım bana. <laughs> Sallarlar, vallahi sallarlar. Ama bak turistler genellikle döner yiyorlar. Farkında mısın Barış?
Ucuz geliyor onlara.
Ne bileyim yani, ben yiyorum döner ya, siz kebap yiyin, ne bileyim başka bir şey yiyin.
Ya döner ayrı bir lezzet ya.
Hep turist dediğim gibi. Aman gelsinler ya. Da, daha demin Barış'la da konuştuk. Gelmezlerse yani Manavgat batık. Batık durumda yani. Burası da önceden başka bir şeyciydi, dövmeci olmuş ve kuaför olmuş. Bugün bir de pazar. E, Manavgat'ın pazarı var. Ondan dolayı çok kalabalık Manavgat. Acayip kalabalık. Şimdi hükümet konağına doğru gidiyoruz. Size bir de sürprizim var benim. Birazdan söyleyivereceğim. Ay. Canlarım, bakın bakalım biz neredeyiz? Şu an gördüğünüz gibi Side'deyiz. Side'nin Anadolu Hastanesi'ne geldik. Neden? Niçin? Hepsini açıklayacağım sizlere. Ve yanımda kimler var? Ta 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 tam. Burada Mehmet Alparslan, saygıdeğer kendileri babam olur. Burada Kader Alparslan, annem olur.
Anacığım da burada diye.
Garip anam da burada, garip anam.
Anam anam, garip anam da burada diye.
<laughs> Ve Barış yok. Barış, Barış ehliyete yazılmaya gitti. Herkes farklı, herkes farklı işlere dağıldı.
Hepimizin işi var. Evet.
Ee, onların hepsini anlatacağım sizlere.
Koştur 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 ölüyoruz ha. Koştur koştur.
Babam bana harçlık verecek. <laughs> Otobüs parası canlarım, otobüs parası yine yükselmiş.
Evet.
yedi liraydı, dokuz T L olmuş.
Ana, Anadolu Hastanesi'ndeyiz.
Vay be. Vallahi.
Anadolu Hastanesi'ndeyiz. Side'deyiz biz şimdi, Side'de. Nasıl bizi bir görseniz bir yağmur şıkır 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 ne güzel yağıyor. De, demin tam hastaneye girerken şakır şakır yağıyordu. Biz içeri girerken öyleydi. Dışarı çıktık anam açılmış. Bura öyle. Bak yerler su görüyor musun?
Evet. Ee, işlerimiz vardı canlarım. Güzel haberler var. Güzel haberler. İnşallah.
Haberler Hakime'de.
Neyse canlarım, sizi çok merakta bırakmayacağım. Ee, ne olduğunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz biz ansızın evden çıktık Barış'la beraber. Ee, adresimizi aldırmak için. Onu hallettik Allah'a şükür. Daha sonra Türk Telekom'dan devamlı beni arayıp duruyorlardı. Taahhütünüz bitti, bitmesine çok az kaldı diye. İnternet, ev interneti için. Sonra Türk Telekom'a, ben Türk Telekom'a gittim. Barış da hükümet konağına gitti. Yani işleri bölüştük.
Ben tutayım sana.
Ee, o sırada inşallah sesim geliyordur arabalardan.
Ben, ben tutayım sana.
Yok yok, ben iyiyim böyle.
Değil mi?
Hı hı. Ondan sonra canlarım, tam bu işleri falan hallederken mesaj geldi bana şefimizden. Ee, sonunda otele çağırıyorlar canlarım. İşimize başlayacağız Allah'ın izniyle. Aynı şekilde annemi de. Ee, bize evrak listesi atmışlar. Bunu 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 yapın diye. Onu yapmak için Allah'tan Manavgat'tayken e, biz de evraklarımızı hazırlıyoruz. Öncelikle Side Anadolu Hastanesi'ne geldik.
Burada akciğer filmi ve homogram, homogrom muydu? Neyse yanlış söylemeyeyim. Onları verdik. Kan verdik. Sonra da akciğer filmimiz çekildi. Biraz kan acıttı canımı. Vallahi yaktı yani. Ee, onları hallettik. Sonra canlarım şimdi Manavgat'a geri dönüyoruz.
Dedim.
Manavgat'tan Side arası bu arada dokuz T L'ymiş kişi başı, onu da söyleyeyim. Daha sonra akciğer filmi ve kan alınmasına da doksan T L verdik kişi başı, onu da söyleyeyim. Ee, otelin anlaşması olmasına rağmen doksan T L'ymiş. Onu da verdik, yapacak bir şey yok. Yeter ki işe başlayalım. Şimdi döneceğiz. Manavgat'ta da işlerimiz var. İnternet kafeye gideceğiz. Çıktı çıkartacağız. Bu işte sabıka kaydıdır, oradan ikametgah bilmem ne biliyorsunuz işte böyle evrakları. Onları halledeceğiz. Ondan sonra da işimiz bitmiş olacak ama yarın sonuçları almaya gelinmesi gerekiyor. Ee, onu da sağ olsun babam gelecek artık, hep birlikte gelmeyelim dedik. Bir kişi de alabiliyormuş. Babam alıverecek sonuçları. Ondan sonra da ne zaman ararlarsa hemen gideceğiz. Bu hafta içi başlıyorum işe. Hayırlısıyla inşallah. Yarın diyebilirler, yarından sonra diyebilirler. Her an beni otelde görebilirsiniz. Eski günlerimize dönüyoruz.
Hadi gel.
Servis geldi canlarım, otobüs geldi. Biniyoruz. Evet, otobüse bindik. dokuz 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 T L verdik. Kaç eder? Anne hesapla.
dokuz dokuz on sekiz.
yirmi yedi lira. Evet, babam nerede? Gidiyoruz. Ismarladı babam bana. Ee, vallahi ben de çok mutluyum, evet.
Biz çok mutluyuz ya. Çalışıyor mu kamera? Biz çok mutluyuz.
Yani o kadar mutlu oldum ki çağıracaklarına çok çok mutlu oldum.
Süper.
Yani gerçekten canlarım olmuyor, olmuyor.
Bizi takipte kalın.
Çalışmak şart.
O güzel günler geliyor. Bizi takipte kalın.
Çıkış odaları, çıkış odaları. Ay <laughs> nasıl olacak?
Süper.
He- Heyecanlıyız gerçekten. Çok heyecanlıyız. Bakalım Manavgat'a bir varalım. Diğer işlerimizi de bir halledelim. Ondan sonra
Hani ay maske yok bende. Millette de yok ya vallahi.
ben taktım.
Nereye koydum ben maskeyi?
Bilmiyorum.
Şeyde kaldı yanım, ciğer filmi çektirdik. <laughs> Orada kaldı.
Canlarım, biz hala Manavgat'tayız. Annemgil fidan alacaklar bahçeye dikmek için. Öylelikle onları bekliyoruz. Sonra artık otobüse doğru gideceğiz evimize. Ee, size şurayı çekmek istedim. Çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel kokuyor ki canlarım. Çok güzeller ya. Görüntüsü bile çok güzel. Bakın şurada da var. Ee, harika. Biberler, çilekler. Ne ararsınız var. Hıyar, havuç, domates. Oturak domates yazıyor bak orada. Bakın burada da kaktüsler var.
Çeşit çeşit kaktüsler. Ben çok seviyorum aslında kaktüsü. Çiçekten çok kaktüs seviyorum. Şunlar da çok güzel de soluyorlar ya, bazen çok üzülüyorum o yüzden ben. Ama çok şık, çok güzel düşün, görünüyor. Düşünsenize benim balkon, balkonuma böyle alacağın, güzelce saksılara dikeceksin. Böyle dizeceksin. Harika bir görüntü olur gerçekten. Çok güzel görünüyor.
Aldım ya.
Değil mi Kadek?
Ee, fide fide bakıyoruz artık.
Hangisinden alacağınız? Ne alacağınız?
Şey salatalık, domates, patlıcan.
Salatalık, domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan derler ona yine. Ne güzel değil mi? Bitkiler çok güzel.
Onu nereye gitti oğlum? Kaç tane alacağınız? Adam ayarlasın.
Hadi gel ya Mehmet Ağa.
Ne yapıyor ki babam?
Ne bileyim bilmiyorum ki.
Bu biberin saksısı
Aman motorla da birbirine Allah'ım da motorla. Kaldırıma niye çıkarlar kız? Çarpıyorlardı beni. <laughs>
o böyle kısa sıkıntılı mı yoksa
Ay, güzelliğime dayanamadı. Telefon kaydı, kusura bakmayın. Canlarım, biz eve geldik. Eve geldik sonunda, var ya öldük bittik. Ayaklarıma kara sular indi derler ya. Gerçekten ayaklarıma kara sular indi. O derece yoruldum. Ee, şu an bir değişiklik görüyor musunuz bende? Durdurun. Lütfen yorumlarda yazar mısınız? Ama söyledikten sonra yazmayın lütfen, rica ediyorum. Evet canlarım, gördüğünüz gibi direkt söyleyeyim, saçlarımı boyadım. Ee, öbür renkten sıkıldım. Açıkçası çok sıkıldım ve benim yüzümü çok soluk gösterdiğini, sanki yüzüm turuncuymuş gibi görünüyormuş gibi öyle hissettim kendi açımdan. Ondan sonra hoşuma gitmemeye başlamıştı. Kendimi kötü hissediyordum o renkte. Sonra ben dedim ki koyu renk yapmalıyım yani e, diye düşündüm. Sonra Instagram'da fotoğraf paylaştım. Hangi renk olmalı falan diye oylama sonucunda şey yaptım ama onu değil başka renk yaptım ben. E, bu boyadığım renk sıcak çikolata rengi. E, daha güzel oldu. Siyah gibi duruyor biraz ama daha yeni boyadım ve kuruttum. Çok belli olmayabilir renk. Bunu size bir de gündüz gözüyle normal ışıkla göstereceğim. Ama benim şu an sorarsanız çok hoşuma gitti. Sanki yüzüm beyazladı gibi, bir tık beyazladı gibi hissediyorum. Ne bileyim, daha çok yüzümü birazcık daha mı canlı gösterdi? Daha böyle güzel gösterdi yani. Benim içime sindi açıkçası. Biliyorum çok sık boyuyorum saçımı ama uzun bir süre boyamayacağım artık. Ee, ne diyecektim ya? Sabah da söylediğim gibi canlarım, şu canlarım kelimesini çok kullanıyorum. Kusura bakmayın, alışkanlık oldu bende. Otele çağrıldım biliyorsunuz. Annem de ben de otele başlayacağız. Otel vloglarımız çok yakın bir zamanda inşallah gelecek.
En baştan bunu söyleyeyim. Biz izin alarak çekiyoruz canlarım. Hani bunu önceden söylüyoruz ve zaten misafir odalarını değil genellikle çıkış odalarını çıkmış temizlenecek odaları çekiyoruz. Yarın öbür gün bunun da çok sorun, sorununu yaşıyorum çünkü hani otel adına değil buraya yazıyorlar işte izinsiz çekmek suç değil mi yaptığınız falan gibisinden. Zaten öyle bir şey olsa biz çekmeyiz. Bunu sizler de biliyorsunuz. Sonra o kadar mutlu oldum ki artık işe başlayacağıma. Hani bir insan bu kadar sevinir mi? Gerçekten çok sevindim. Havalara uçtum hani başlayacağım için. Evet, çok yorucu, stresli bir dönem beni bekliyor. Gerçekten çok zor aslında kat işi. Güvenlik yapsan diyenler oluyor bana. Canlarım, benim güvenlik sertifikamın süresi doldu. beş yıl geçerliydi. beş yılda doldu. Tekrardan onu yeniletmem gerekecek. Tekrardan bunu da görüştüm ben. Merak etmeyin, görüştüm. Sıfırdan e, tekrardan kayıt olmam gerekiyor. Derslerine katılmam gerekiyor. Ve tekrardan sınavlarına girmem gerekiyor. Tekrardan ücretler falan derken şimdilik buna gerek olmadığını düşündüm ben açıkçası. Katı tercih etmemenin de bir yönü, evet çok zor ama bahşiş olayı var diye hani istiyorum. Bir dolar bir dolardır hele hele bu devirde. Ondan dolayı onu yani katı tercih ediyorum. Sadece katın zorlukları çok yorucu, ağır bir iş. Çok dikkat etmem lazım. Biliyorsunuz bel fıtığı çıktığı için ben de yatakları kaldırırken falan bayağı bir yardımlaşacağız artık annemle beraber. Ee, bir kötü yanı da insanlarla uğraşmak ger- gerçekten çok zor. Hani bu kesinlikle ayrım yapmıyorum. Türk olsun, yabancı olsun. Hani çok zor oluyor. Ee, bazen çok sinirlendiğim, üzüldüğüm noktalar oluyor. Bunları size dile getiriyorum zaten videolarımda. Hani sorunlar yaşadığımı anlatıyorum. Ama bunlar da olacaklar, olacak. Hani bakın geçen sezon böyle bir dünya sıkıntı yaşadım ama geçti gitti. Şimdi tekrardan başlayacağız. İnşallah güzel bir dönem olur. İnşallah bol bahşişli bir dönem olur. Alnımızın akıyla yapar, başından sonuna kadar devam ettirir. Sağlık problemimiz olmadığı müddetçe inşallah. Tek ümidim bu yönden. Ee, bugün bütün evrakları gezdik. Akciğer filmimizi çektirdik. Kanımızı aldırdık falan. Benim hatta birazcık morardı kolum. Şöyle göstereyim. Bakın görünüyordur. Kolum morardı bir tık. Acıdı. Hafiften acıdı, böyle yaktı yani. Yarın sonuçlar çıkıyormuş. Sağ olsun babam, hani sabah da söylediğim gibi o almaya gidecek. Annem de benim yanıma gelecek. İnşallah bir değişiklik olmazsa yarın şöyle güzel bir gün geçirelim dedik işe başlamadan. Büyük ihtimal çarşamba, perşembe çağırırlar diye düşünüyorum. İlk günler biraz belki video çekemeyebilirim birkaç gün. Belli olmaz, belki de çekerim. Ee, hani gelemezsem anlayın ki işe başladım. Zaten haber veririm size. Instagram'dan olsun, buradan olsun. Ee, Instagram'dan da takip etmiyorsanız eğer Barış Hakime Yuva sıfır bir buradan takip edebilirsiniz beni. Orada da durumlar paylaşıyorum.
Bu şekilde şimdiden hayırlı olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Siz de farkındasınız ki bir kişinin maaşıyla geçinmek çok zor. Bir kişi yetmek çok zor. Onun için de hani bütün yük onun omuzlarında oluyor. Yani eşimin omuzlarında oluyor. Ona da destek olmak istiyorum. Ne bileyim, istediğim bir şeyi rahatlıkla almak istiyorum. Zaten sezonluk bizim burası. altı ay sonra bitiyor. altı ayda ne kazandık? O kar diyoruz artık. Bu şekilde canlarım, onu söyleyeyim dedim. Ee, şimdi saat on iki. Diyorum ya gece geç saatte boyadım ben. Saat on buçuk falandı belki de boyadığım. on bir gibi falan işte yıkadım. Kuruttum derken zaman geçti. Şimdi etrafı toparlayacağım ben. Sizi kapattıktan sonra zaten saat geç oldu ya, çok ses yapmamak adına. Ee, sabah temiz bir mutfağa, temiz bir eve uyanmak için. Ama şimdi size ne aldım onu göstereceğim. Ee, ondan sonra da kapatırız. Hadi gelin bakalım. Işık çok kötü. Farkındayım çünkü geç saatte olduğundan yetersiz kalıyor galiba. Ee, biliyorsunuz otele başlayacağım ya hani. Otelde de biz e, terlik giyiyoruz. Ayaklarımız rahat olsun diye. Çünkü spor ayakkabıyla akşama kadar çalışmak çok zor oluyor. Ee, ondan dolayı ben de terlik aldım kendime. Annem de aldı. Annem ki burada değil tabii ki. O size gösterir sonra. Ben de nasıl bir terlik aldım gösteriyorum. Arkadaşlar bu hem böyle giyebilirsiniz şu şekilde. Hem de bunu böyle arkasına getirip o şekilde de giyebilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Ee, ve bu kaydırmazmış. O da benim için çok önemli. Sonuçta balkon yıkanıyor, ne bileyim bir şeyler oluyor. Fayansta yürüyoruz. Kaymaması önemli. Kimse ayağınızı kaydıramaz diye yazı yazıyor zaten. Altı böyle tırtıklı gibi. Yani plastik bu arada, çok rahat yani esnek. Şöyle göstereyim. İnşallah bir sıkıntı olmadan giyerim. Bunun fiyatı da elli T L'ydi canlarım. Gerçekten çok pahalandılar. Terlikler bile çok pahalı. İndirim yap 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 abi diye diye kırk beş T L yaptı. Yalana gerek yok. kırk, elliden kırk beşe düştü. Ben de uzun ömür yani sezon kapanana kadar inşallah bir şey olmadan giyerim bunu. Güzel duruyor ama hani daha giymeden de bir şey diyemiyorum size. Şöyle evin içinde denediğimde rahat ama çalışırken nasıl olacak bilmiyorum. Ondan sonra ha bir de e, biz balkon perdesi aldık canlarım. E, beş metreye beş, beş yüze iki yüz altmış santim e, balkon perdesi aldık.
Hem daha rahat oturmak adına hem de yazın çok güneşli oluyor biliyorsunuz. Hem de şimdi gündüz olmadığı için gösteremiyorum ama benim balkonum, balkonumun yan tarafı, yan tarafının camı, yani yan komşumun camı benim balkonumu görüyor. Onu diğer videolarımda gösteririm. Çok ters yapılmış yani anlayacağınız. Oraya çıksam da rahat olamıyorsun. Çünkü camdan net benim balkon görünüyor. Ne bir kahve içebilirsin atıyorum, ne bir rahat rahat oturabilirsin. Biz de ondan dolayı bir balkon perdesi aldık. Onu da yarın büyük ihtimal Barış takar. Takarken size de gösteririm. E, ama şimdi sadece rengini göstereyim size. Rengi bu şekilde ablalarım, arkadaşlarım. Yeşil beyaz tercih ettik biz. Çünkü diğer renkler çok kötüydü. Yani kötüydü derken kırmızı beyaz. Ee, ama değişik bir kırmızı. Sonra pembe, mor. Bunlar dedim çok sırıtır dışarıdan. Düz bir renk istedik. Düz bir renk yokmuş. Varmış ama ithal bir ürünmüş. Çok pahalıymış. Ondan dolayı mecburen bunu aldık. En güzel renk de bu vardı. Kötü durmaz umarım. Daha sonra işte neydi? Ee, bir şeyleri bir şeyleri buna takılacak bir şeyler. Üstü böyle delikli, altı bağcıklı böyle ipli. Böyle bir de güneş perdesi aldık. Yani balkon perdesi. Ne kadar kibar konuşuyorum değil mi? <laughs> Çünkü sesim çok duyulmasın, rahatsız olunmasın diye kısık sesle konuşuyorum. İnşallah sesim size geliyordur. Yani mutluyum, huzurluyum. Allah'ıma şükürler olsun. Başlıyorum. Kendi paramı, kendi alnımın teriyle kazanacağım inşallah. Allah'ım izin verirse. Bu şekilde canlarım, birazcık da üşüdüm. Bugün çok soğuktu. Yağmuru falan gördünüz. Ondan dolayı ben evimin işini göreyim artık, yatayım. Çünkü yoruldum da. O zaman beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sizlerden bir ricam var. Lütfen abone olup bana destekte bulunursanız çok mutlu olurum. Abone olmak, beğenmek, yorum yapmak ücretsiz. Hiçbir şekilde ücret kesilmiyor. Sadece bana destekte bulunmuş oluyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.